Tabi biliyorsunuz haftanın önemli olaylarından bir tanesi 1 Mayıs gelmişti. Gene yürüyüşler olmuş, coplanmalar vesaire. Bunlar zaten klasik, artık alıştık. Bir arkadaş yürüyüşlerden bir tanesinin önünden geçmiş. Abi diyor, ortamda bir tane işçi yok. Millet işçi deyip duruyor, emekçi deyip duruyor. Ortamda bir tane işçi yok. Paso liseliler var. Kendi çaplarında devrimci slogan atıp duruyorlar. Ben şeyi gördüm mesela. Bir tanesi şunu paylaşmış. Sermaye de fabrikada emekçinin olacak. Şimdi bak, böyle şeylere gerçekten inanıyor musunuz? Kalbinizi kırmak istemiyorum. Ama eğer dinle ilgili bu kadar konuşuyorsak, başka şeylerle ilgili konuşmazsak haksızlık olur. O zaman haklı olurlar. Niye dinle ilgili bu kadar konuşuyorsun da bunlarla ilgili konuşmuyorsun derlerse haklı olurlar. Şimdi şuna gerçekten inanıyor musun? Sermaye, fabrikalar emekçinin olacak. Yani ben sana şunu desem, filmler artık ışıkçıların olacak. Gün gelecek ışıkçılar çekecek filmi. Ne dersin bana? Yani arkadaşlar, şeyleri geçtim. Yani komünizmin ne olduğunu bilmeyen, emekçinin, işçinin önünden bile geçmemiş ama ağzından slogan düşmeyen kişileri geçtim. Hadi onları geçtim. Ben iyi niyetli olanlara söylüyorum. Ailenizde işçi olabilir veya kendiniz işçi olabilirsiniz. Kalifiye olmayan işçi Türkiye'de her zaman için üzülecek. Bilmiyorum, işçiler AKP'ye oy veriyor diyorlar. Benim bir tane tanıdığım vardı. O da evet AKP'ye oy veriyordu. Hatta sendikalı falandı yani. Ama genel olarak kime oy verdiklerini kesin olarak söyleyemem. Onu siz bileceksiniz. İşçi tanıdığı veya işçi ailesi veya kendi işçi olan bilecek. Ne kadar sendika olursa olsun, ne kadar devrimci slogan atılırsa atılsın, şu gerçek değişmeyecek. Türkiye'de iş az, kalifiye olmayan işçi çok olduğu sürece işçiler rahat etmez. Bunu neden bilmeniz lazım? Kendinizi geliştirip, eğer öğrenciyseniz veya herhangi ailenizde işçi varsa kendinizi geliştirip biraz yukarıya, ne bileyim şefliğe veya yukarıya kendinizi atmanız lazım. Yani böyle bir dünya yok. Ve işin ilginç yanı şu. Pis kapitalist denilen ülkelerde işçilerin şartları çok daha iyi. Neden? Burada mesela bir numaralı kapitalist ülke. Ama burada bile insanlar farklı ülkelerden geliyorlar işçi olmak için, gerçekten krallar yani. Zaten şu anda siz işçi olarak gelseniz fabrikada çalışmanıza bile gerek yok. Burada mesela her gün önünden geçtiğimiz amcalar var. Adam müziğini açıyor. Şöyle bir tezgahı var. Tezgahın üzerinde her türlü işte alet edevat var. Müziğini açıyor. Orada ondan sonra ev tamiratı yapıyor. Açık havada, yeşilliklerin arasında.
Olay şu, burada sermaye fazla, çalışmak isteyecek insan sermayeye göre az. Olay bu. Yani bu matematik, başka hiçbir şey değil. Devrim olunca siz sanıyor musunuz? Ciddi ciddi bak, yaz Allah aşkına yaz. Ciddi ciddi sanıyor musun sen? Devrim olursa işte ne devrim bilmiyorum. Bazısı sosyalist devrimler, bazısı komünist devrimler. Devrim olunca işçiler çok mutlu olacak sanıyor musun sen? Ne olacak abi? Havadan para mı yağacak bize? Komünizmin de artısı var, eksisi var. Şimdi biliyorum kabul etmeyeceksiniz çünkü hiçbir komünizm gerçek komünizm değildir. Bu anlattığımı da kabul etmeyeceksiniz. Olsun, ben gene de anlatayım. Eşim Romanya'da doğup büyüdüğü için, Çavuşesku döneminde yaşadığı için artılarını ve eksilerini biliyor. Artısı, işsiz diye bir insan yok. Yani sen bütün gün evde oturayım da emekçi türküsü çalayım. Öyle bir dünya yok yani. Seve seve seni alıp fabrikaya sokuyorlar. Kötü yanı da muz, çikolata gibi yiyecekler dahil bunlar lüks sınıfında olduğu için bunlardan bile faydalanamıyorsun. Yiyeceğin yemeği sıraya girip adetle almak zorundasın. Televizyonlar sadece iktidar propagandası yapan kanalları oynatıyor ve ordunun demir bir yumruğu var. Yani bu bir hayal. Sizin anlattığınız, yani kahrolsun ordu, ordu olmasın, herkes özgür olsun ama komünizm gelsin. Herkes özgürce komünist olsun. Kendi rızasıyla. Bakın bu bir hayal. İstediğiniz kadar sinirlenin, istediğiniz kadar kızın. Ama kızacağınızı önce ben ne diyorum diye bir düşünün. Yani bunu oturup düşünmemiz lazım. Dinciler ellerinde Kur'anlarla şeriat istiyoruz diye bağırıp duruyorlar. Ama en çok mutlu oldukları yerler gayrimüslim ülkeler. En çok refah içinde oldukları yerler gayrimüslim ülkeler. Gene aynı şekilde işçinin, emekçinin en rahat ettiği yerler o pis kapitalist denilen ülkeler. Olay şu, adamlar çok güzel para kazanabiliyor. O kazandıkları paralarla üretime abanıyorlar. Üretimi hızlandırabilmek için birçok işçi alıyorlar. Yani para çok olunca adamlar çalıştıracak insanları da ihya ediyor. Sadece fabrikalarda değil. Anlattım ya biraz önce. Tadilatçı adam. Ondan kralı yok yani. Veya sitelerde kapıcı olarak çalışanlar. Onlar da. Veya inşaat işçileri. Yani onlardan kralı yok. Bizde ise çok fazla insan var. Çok fazla kalifiye olmayan insan var. Kimse gidip kitap okumuyor. Kimse gidip akademik olarak kendisini geliştirmeye çalışmıyor. Kapasite az, kalifiye olmayan insan sayısı çok. Sen istediğin kadar devrim, 80 tane de devrim yapsan Bu böyle olduğu sürece hiçbir şey değişmeyecek. Bu bir hayaldir. Şeriat gelince demokrasi gelecek veya şeriat gelince hepimiz özgürlükten uçacağız diyen adamlarla devrim olduğu zaman herkes zengin olacak, zenginin parası fakire geçecek. Bunlar hayal. Fakir insanları aldatmak için anlatılan hayaller. İşte kardeş gel bak, devrim olduğu zaman patronla senin maaşın aynı olacak. Yok öyle bir dünya. Neyse.